Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşe Karakaya kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda konum olarak Umut Artış var.
Herkese merhaba arkadaşlar, bu tarz kanalıma hoş geldiniz. Bugün konum olarak Ayşe Karakaya var.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber parkur oyunu oynuyoruz.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika kuraldan bahsedeyim. Düşmeyeceksin. Bir de düşersen mesela ben de düşersem en baştan başlıyoruz. Arkadaşlar gerçekten ben yaparım diyenler.
Ama sen hile yapmışsın.
Yo. Ha.
Buraya iki tane blok koymuşsun.
Yo.
Belki bu iki bloğun üstünden böyle atlayacağım ben.
Sen yapmışsın. Hadi Umut sen daha başlamadın mı?
Yok.
Hadi gel ben aynı yere gel öyle o zaman şey yapalım. Düşersen ama. Evet. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ben duramıyorum.
Aa ben de düştüm. <laughs> Neyse arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Gerçekten evet kolay ama arkadaşlar biraz.
Arkadaşlar ben duramıyorum.
Hadi 3 2 1 bingo. Arkadaşlar böyle. Sonra şöyle. Ay, Umut hemen de düşüyorsun.
Ya şuraya atlayamıyorum.
Tamam ben vallahi Umut başlama dur.
Çok ileriye koymuşsun.
Başlama başlama. Ya da çünkü ben de yani bekle dur başlama.
Ne başladım?
Arkadaşlar beraber başlayacağız.
Hadi
Umut da beni izler. Hadi başla. 3 2 1 bingo.
arkadaşlar sonunda çok güzel bir sürpriz.
Ama düştüm. Hadi. Arkadaşlar yapamıyoruz. Tamam Umut daha hadi. Odaklan. Hadi 3. Ben yanmadan başlayamazsın. Başlasın. Şimdi arkadaşlar şuraya atlıyoruz. Oradan şuraya. Bir de ilk bitiren yani, tamam mı? Düşmeden ve ilk bitiren. Anam düştüm.
Düşmedim.
Umut'u izleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar Umut bayağı iyi gitti sanırım. Evet Umut bayağı iyi gitmiş. Şu an Umut'u izlemekten sıkıldım. Neyse.
Ay orada o şuraya çarptım.
Evet. Tamam daha dikkatli olsun arkadaşlar. Evet Umut 3, 2, 1 bingo. Arkadaşlar bakın o kadar uğraşıyorum ki.
Ya ama koşamadım ki. Bu nasıl bir şey?
Umut dur beni bekle, ben az önce seni izlemiştim. Arkadaşlar zor ya, çok zor. Aa! <laughs> Bekle beni. Arkadaşlar tam başla arkadaşlar. Şimdi buradan buraya koş. Koş arkadaşlar koş. Aa! Düştüm, hayır ya arkadaşlar çok zor oldu benim için bu. Gerçekten 15 dakikanın altında olsa. Aha, altında olsa keşke.
Ya düştüm.
Hadi arkadaşlar Umut şu an doğdu. Koş Umut koş. Arkadaşlar başlasın. Bu sefer tamam.
Ya düştüm. Kaydım şuradan.
Yapacak bir şey yok. İzle beni aşko. Tamam başla başla. Umut'a tamam ben de dur yandım dur. Arkadaşlar Umut'a kıyamadım ve kendimi feda ettim. Hadi başlasın bingo. Arkadaşlar şuradan şuraya atladım. Buradan buraya. Buradan buraya. Hop buradan buraya.
Ya abicim zıplamıyor zıplamıyor.
Beni izle, beni izle. Aa! <laughs> Ya niye? Arkadaşlar biz daha ilk yeri geçemedik. Parkurcular burada mı? <laughs> Çok iyi parkur oynayanlar illaki vardır. Yorumlara yazmayı unutmasın.
<gasps> Evet.
Abicim şuraya
Aa! Ben de zıplayamadım.
zıplamıyor bu tuş.
Tamam Umut, hadi başla. Arkadaşlar daha iyi olacağımızı düşünüyorum ve azim ve mutlulukla.
Ya abicim şuraya geçemedim.
Aa, ben de geçemedim. <laughs> Ya hep aynı yerde yanıyorum arkadaşlar.
Ben de.
Başla Umut. Umut bir dakika, oraya çok iyi geçeceğim. Buralar çok kolay gelir tam orada. Acaba aynı yerde mi yanıyorum?
Hah.
Ha, anam. <laughs> Ben şu an öldüm. Umut bayağı iyi oynuyor. Evet Umut bayağı, ama bak burası çok zor işte. Bak burası çok... Aha tam bastın ama. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok.
Aa, ölmedim.
Olsun yandın ama.
Ya ama ya. Çimenlikten geçiyorum.
Hadi 3 2 1 bingo.
<laughs>
To we go. Arkadaşlar tamam, daha dikkatli olacağım. En azından Umut kadar dikkatsiz değilim. <laughs> Aha geçtim valla. Arkadaşlar. <gasps> Bu sefer geçtim, ikinci yere geçemedim. Bak buralar çok zor oluyor. Umut da gerçekten yapamadı oraları. Bence Umut öyle yapmayalım ya. Şimdi herkes
Geçtim.
Umut yanarsan tekrar başlayabilirsin, tamam mı? Çünkü seni izlersem o. Umut sana yetişmeye çalışacağım.
Buradayım.
En baştan başlayayım.
Oy.
Arkadaşlar çok zor olacak.
Neredeyim? Bak.
<gasps> Wow, Umut sana bakayım derken düştüm. Arkadaşlar Umut kazanmasın ödülü. Tamam arkadaşlar, sessizlik ve ben. Umut, neyse Umut da kazansa kuleyimiz yani bölüşürüz. <laughs> Sanmıyorum bölüşeceğini.
<laughs> Bak buradayım.
Ya sana bakayım derken düşüyorum.
Tamam abi.
Arkadaşlar beni sinir ediyor bu çocuk ya. Ya Allah Allah. Arkadaşlar sıkıldım artık. Sıkıldım. Aha düştüm. Ya ben çok kötüymüşüm, onu anladım. Aslında var ya çok iyiyimdir.
Bak neredeyim?
Arkadaşlar Umut kazandı. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar buradan anam. Ha.
Önümde parkur kalmadı.
Tamam ben şuraya. Aha. Ben de Umut'a yaklaştım.
Elmas!
Bravo arkadaşlar. Ben de bir denemek istiyorum gerçekten. Umut seni tebrik ediyorum ablacığım. Çok büyük bir onur, başarıdır bu. Aa.
Arkadaşlar yaptım.
Sana güveniyordum. Kendime zaten hiç güvenmiyordum ki zaten öyle oldu. Demek ki bu hayatta kendine güvenecek misin? Umut gerçekten full stack şey yapıyor.
Arkadaşlar aldım, zenginim.
<laughs> Evet arkadaşlar Umut artık bir zengin çocuğudur.
Şehri bana versene.
Ya Siye. <laughs> Bu şehri yapmak için yani ikimiz uğraştık.
<laughs>
Ben geçiyorum ben de Umut. Ben de elmaslar. Aa, bu arada ben de elmaslara gelirsem aynı oluyoruz. Tabii. Hadi en baştan başla Umut. Elmasları aldın, tam bir şey olmaz.
Elmaslarım burada.
Evet arkadaşlar Umut da en baştan başladı.
Şurada bekliyorum seni. Yok başlamadım.
Niye başlamadın?
Yok elmaslarım kadar.
<laughs> İşte arkadaşlar bu kadar da elmaslara düşkün bir çocuğum var.
Burada seni bekliyorum.
Umut gelemiyorum ki, yani zor oluyor birazcık. Gerçekten ya da ben mi zor yaptım, sen mi kolay yaptın? Bir de Umut'un parkuruna geçmek istiyorum. Ben buradan düşeyim, bir Umut'un parkurunu yoklayayım. Ya Umut niye böyle yapıyorsun?
<laughs>
O düşseydim var ya seni çok pis kızardım. Bir de Umut'un parkuruna geçeceğim.
Geç.
Bakalım Umut'un parkuru kolay mıymış?
Ne fark var?
Oo bak seninki birazcık daha şeymiş. Ama diğerleri kolay mı bilemem.
Diğerleri yok. Ben zor kastım.
Umut bir de bundan yapmamış kendine. O yüzden geçememiş. Arkadaşlar çok kötüyüm ya. Bir dakika. Neyse kendi parkurumdan devam ediyorum arkadaşlar. Zaten birçoğu aynı. Umut bir tek şunları kendi sanırım birazcık kolay yapmış.
Yok.
Evet öyle geldi bana.
Aynı.
Umut vurma, hayır. Umut hayır. Umut!
<laughs>
Umut hayır diyorum sana ya.
Tamam ya.
Buradan devam edeceğim arkadaşlar.
Ben de seninkinden oynayayım. Ay! Ay elmaslarım! Ah.
Ay, Umut nereye düştüm şimdi bilmiyorum ki. Niye böyle yapıyorsun? Hayır diyorum.
Ben de buradayım ya. Elmaslarımı koruyorum.
Arkadaşlar yok oraya kadar gelemeyeceğim. Neyse ben bir bakayım. Ben niye geçemiyorum ya?
Elmasları aldım. Ne?
Ya
Aa.
seni geberteceğim, Umut'u döveceğim şimdi burada.
Yatağını kırıyor mu?
Umut hayır dedim bak.
Kırmadım zaten. Sana acı.
Umut zaten Umut en baştan başlamıyor elmaslarım gider diye.
Başlamam ya. Sen sonuna kadar var mı? Arkadaşlar nasıl bitirdim ama?
Ya ben buradan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Az önce ölmüştüm ya burada. O yüzden Umut yüzünden ölmüştüm. Buradan devam edeceğim. Öldüğüm yer tam olarak şurası.
Hile yapıyor. Hileci.
Yo Umut az önce öldürmeseydim belki geçerdi. <gasps> Gerçekten bak burası zormuş. O yüzden bir daha bir deneyeyim. Umut şimdi en baştan hızlı hızlı bir şekilde odaklanarak gidiyorum. Buralar zaten ezberledim artık.
Arkadaşlar zor yaptım ben de bu parkuru.
Tamam arkadaşlar bu
Arkadaşlar. <laughs> Dur. Bundan sonra kanalıma hep parkur gelecek. Parkur videosu.
benim de arkadaşlar, ben de parkur yaptığım için. Bilmiyorum, Umut belki şey yapar, yükler ama ben yapacağım.
İkimiz yapmayacağız. Ben yükleyeceğim böyle arkadaşlar. Böyle şey varmış bir mod. Onu yükleyince 2 MB salanmış.
Yükleyici evet.
Hep parkur yapıyormuşum.
Evet arkadaşlar ben de kendime parkur yapacağım. Çünkü kendimle yaptığımları hem daha iyi oluyor hem biliyor. Umut hayır.
Dur.
Umut. Arkadaşlar ben yüklemeyeceğim. Ben kendimle yapmayı daha fazla seviyorum zaten böyle acayip şeyler.
Arkadaşlar zor oluyor ya. Yani ellerim koptu.
Bir şey olmaz. Koparsa kopsun.
Elim koparsa nasıl video çekeceğim?
<laughs> Böyle
<laughs>
<laughs> ayağınla çekersin sen de.
Arkadaşlar elmaslarımı sandığa koyup bir daha denemek istiyorum. Ve koyuşum da çok dağınık gerçekten.
Arkadaşlar ben halledebilecek miyim? Bu işin içinden çıkamıyorum. Çıkamıyorum bu işin içinden. Bu sefer arkadaşlar Umut benim parkurumu yapsın. Ben de Umut'un parkurunu yapayım. Evet arkadaşlar öyle yapıyoruz. Bence Umut'un parkuru daha... Umut hepsini düzgün bir şekilde koy. Ben çünkü o parkuru yapacağım şimdi. Umut gel geç benim parkura.
Tamam.
Bence Umut'unki daha kolay yani. <laughs> Bana öyle geldi. Bir tek Umut'un en başı... Umut sen bu en başı çok zor yapmışsın. Niye böyle yaptın? Umut sen niye bu en başı böyle yaptın?
Ne bileyim ben.
Umut en başı geçemiyorum ki ben.
Benim de senin en başı. Aa.
Umut geçemiyorum en başı. Sen nasıl geçtin bu en başı?
Ben geçerim.
Arkadaşlar Umut... Yok Umut. Senin en başını... Tamam ya Umut sen kendikini yap ben kendimkini ya. Bu neymiş? Hadi bakalım arkadaşlar. Umut'la tekrar yarışa girdik. Ama bir dakika dur. <laughs> Bu hiç adil olmadı. Tamam ya geçeceğimi düşünüyorum. Umut yine yapıyor yapacağını. Şimdi arkadaşlar buradan da şuraya atla. Buradan da oraya.
Arkadaşlar galiba yeni bitireceğim.
İşte oraya gelince insan da öyle yani. Galiba yine yani yapacağım. Sonra pıt düşüyor. Ha.
Lava düşmedim ama yanıyorum. Bir şey olur mu? Yanıyor muyum?
Tamam elenmedi. Normalde elenmen gerekiyor. Demek ki bir yerinden değmişsin ama. Normalde elenmen gerekiyor.
Ya düştüm.
Aha düşmüşsün bak.
Şurada düştüm. Ama yine iyi yaptım.
Aa buraya kadar geldim ama çok korkuyorum. Ya düşersem? Düşerdim.
Kazansam zaten ama yine birinci ben oluyorum. Önce ben bitirdim mi?
Evet. Hayır!
Ben yandım.
Evet arkadaşlar ben kazansam bile birinci Umut oluyor. Çünkü ilk önce Umut bitirdi.
Abicim şuraya atlayamadım ya.
Arkadaşlar eğlenceli değil mi bu lavlar falan? Birazcık da zor olmuş ama.
Eğlenceli.
<laughs> Evet birazcık fazla zor yapmışız.
Zor yapmışız. Arkadaşlar sence kim yaptı?
Evet arkadaşlar acaba evet arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu kimin fikri? Umut'un mu yoksa benim mi?
<laughs> Ben biliyorum. Çünkü biz yaptık. <laughs>
Ben de biliyorum. <laughs> Çünkü Umut'la biz yaptık ama kim?
Kim yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi sen devam et. Arkadaşlar şimdi mesela normal insanlar parkur yaptıkları zaman sanki birazcık kolay mı yapıyorlar? Mesela biz hiç alıştırma yapmadan fışk diye oynadık. O yüzden böyle çok Umut sona geldi ama ben gelemedim.
Okuyamadım.
Arkadaşlar okulu özleyenler, ben çok özledim okulumu.
Asla düşüyordum. Geriye vites yaptım ve
Umut okulu özledin mi? Ya ben çok özledim ya.
Arkadaşlar bir konuya geçtik çok.
Arkadaşlar kaçıncı sınıfsın onu yorumlara yazmayı unutmayın.
Ya zıplamadı, zıplamadı.
Umut da en baştan başlıyor arkadaşlar.
Ben hile yapacağım.
İşte hüsranımız.
Elmaslarımı geri almak istiyorum.
Hayır.
Ama geri almak istiyorum.
Öyle bir şey yok Umut. Hayır.
Ama ben bitirdim.
Ama olsun yine bitireceksin. O elmas arkadaşlar Umut şu an çok büyük hile yapıyor.
Arkadaşlar bitirdim. Evet. Elmaslarımı tekrar alıyorum.
Ya bari arkadaşlar insan ablasına yardım eder. Umut da öyle hiçbir şey yok demiyor ablacığım.
Ben yardım etmiyorum. <laughs> Çünkü ittiriyorum. Ne eski videolarda?
Arkadaşlar 15 dakika olsun.
Ne diyeyim?
Arkadaşlar belki arkadaşlar ödül de bu arada elmaslardı. Videonun en sonunda öğrenirsiniz dediğimiz şey de elmaslardı. Yani çok biz niye boş boş onu atlıyoruz Allah aşkına ya.
Ay! Zenginim beyler.
<laughs> Arkadaşlar artık Umut elmas fabrikası yani pırlanta elmas isteyenler falan Umut'a yönelebilir.
<laughs>
Umut yapma.
Ay pardon elim çarptı. Bunda.
Elini ben sana bir çarpacağım.
<laughs> Aa!
Sen mal mısın? Hiç oraya atlamaya gerek yok ya. Bak ben orayı kullanmıyorum. Bak iyi izle.
Şuraya.
Bak buraya atlıyorum bir de buraya atlıyorum.
Evet işte hile yapıyorsun.
Yo Umut orayı istiyorsan kır diyeceğim de. <laughs> Kıramazsın.
Kırarım. Gel sana acıdım bir şey vereceğim.
Ya siyah... Arkadaşlar bir şey diyeyim, Umut'un şeyi daha kolay ya.
Ay, yap.
İşte en başı geçemiyorum Umut. Arar arar.
Bir gel. Sana bir hediye var.
Umut şu an ya bak sana Umut şu an gelemeyeceğimi sen de biliyorsun. Şu an parkurdayım. Umut
Bak bir hediye vereceğim. Elmas hem de.
ne vereceğini ikimiz de iyi biliyoruz.
Attım.
Yumurta.
Aa!
Gelsene bir Umut. Kafanda kıramadım.
<laughs>
Ama elbisene geldi. Ha.
Elbiseme kalsa canım acır.
Arkadaşlar neyse 15 dakika yapalım. Size bir açıklama yapacağım. Çok doğal bir açıklama.
15. dakika oldu.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Şunları yazayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar normalde şimdi birazcık uzatı uzatı yapayım çünkü anam tam düştü.
<laughs>
Normalde mal gibi bir saat uğraşıyoruz. Ben şuraları hiç göremedim zaten de. <laughs> Arkadaşlar ben videoyu kapatınca da buralara bakacağım. Mal gibi uğraştım. Aa buradan niye geçemiyorum? Neyse ben hallederim şimdi. Umut sen nasıl geçtin?
Nasıl geçtim söyleme mi? Böyle.
Umut ya sen nasıl geçtin ki oraya? Bir dakika Umut'un yolunda. Umut yolunu böyle yaptığı için.
<clears throat> Bir de ben geniş yaptım. Sen ne yapmışsın? 2 blok. Ben 2 ile 3. Aa, senin yanlarında bir blok var.
Arkadaşlar kendi şeyimde göstereyim ama buradan çıkıp sen tırmandın ya. Öyle yapıp ben elmaslarımı alabilirim. Bir saattir boşu boşuna mal gibi parkur yapıyoruz. Şöyle bir şey açıklamak istiyorum size. Arkadaşlar sondayım, evet. Evet.
Bir dursana. Sen vuracaktım ya.
Evet. Elmaslarımı. <laughs> Yo benim.
Ama bir birinci benim. Yo, ilk önce ben bitirdim.
Olsun benim.
Arkadaşlar hile yap. Yok.
Yo, sen az önce hile yapmadın mı?
Ne hilesi yaptım?
Gittin elmasları aldın gittin gittin. Umut.
O zaman bitirmiştim.
Bravo, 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 bravo. Ya hayır Umut.
Aa!
Savaş yok Umut.
Savaş yapalım. Derdine derman derman derman. <laughs> Hadi evet.
Arkadaşlar kim ölürse videoyu kapatıyoruz hemen. Şu an elmaslarla mal hareketler yapıyoruz yani. Kimse ölmüyor. Umut video akıyor. Video video.
Benim canım çok. O 17 dakika olmuş.
Yo evet 17 dakika 16 saniye.
En zengin benim dedim sana.
En zengin benim.
<laughs> Hayır benim.
Hayır benim.
Çünkü ilk önce ben bitirdim.
Bu üstündeki Gucci Mucci Tucci.
Ölmedim ki. Ölmedim.
Gel adam sen buraya. <laughs>
<laughs> Sen gel lan adamsın.
Gel, ben nasıl geleyim oraya?
Sen kadınsın gerçi.
Şu an bu yaptığın neylik biliyor musun?
Ne ilk?
Piçlik. <laughs>
<laughs> Tabii tabii.
Yani içlik demek istedim arkadaşlar, içlik. Adam mısın lan sen?
Adamım lan. Hem de senin kadınlığından.
Senin adamlığın kime lan? Senin adamlığın kime adamlığın?
Hem de senin kadınlığından daha büyük.
Senin dayılığın kime lan? Sen bizim mahallemizde bize racon mu kesiyorsun? Yürü.
Sana yumurta atarım bak.
At. Ay ne oldu yumurta at Umut.
<laughs>
<laughs>
Ne vuruyorsun lan? Oha 18 dakika olmuş.
Evet arkadaşlar biz bu arada şu an kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet şu an kapatabilirsiniz.
Ben daha çok zenginim.
Hayır ben dedim sana ben. Arkadaşlar. <laughs> Mal mısın? Bir de birbirimizi vurarak aramamız yok mu?
Koyuyorum mu?
Sensin mal terbiyesiz.
Sensin.
İç ya.
<laughs>
Ne kaçıyor ne kaçıyor?
Benim tuzağımı yap da sen ama vurma.
Hepiniz su yılanı.
Yatağını vurayım mı?
<laughs>
Yatağınla dövüşürüm bak.
Hayır Umut, yatağıma dokunma.
Sen ne yapıyorsun ha?
Arkadaşlar şu an videoyu kapatabilirsiniz, evet.
<laughs>
<laughs> Şu an sadece boş yapıyoruz.
Sen kapat. Yani boş yapmıyoruz. Çay yapıyoruz.
Niye kaçıyorsun? Korkak bebek, korkak bebek, korkak. Arkadaşlar bakın Umut nasıl korkak bir bebek olduğunu size görün.
Elmaslarımı koyacağım ya. Elmaslarımı çek bakayım.
Neden böyle bir içlik yaptın?
Sensin iç.
Sensin.
Sensin iç.
Sensin iç.
Sensin iç.
Umut niye kaçıyorsun şu an? Umut Bey neden kaçıyorsunuz? <laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Dur seni döveceğim.
Hayır hadi kapatıyoruz. Bay bay.
O 20 dakika olmuş. Bay bay.